Üzerlik tohumu neye iyi gelir ve bunu nasıl uygulamamız gerekir?
Evet. Şimdi şunu söyleyeyim, bazı kimseler vardır. Ee, derler ki işte efendim bu şey e, nazar hurafedir, işte bu batıldır filan der. Sakın ha, böyle bir şey yok. Ee, Kalem suresinin en son iki ayeti, elli birinci ve elli ikinci ayetler nazarla ilgilidir. Yani onun için İran'da böyle hemen hemen her evin girişinde bu iki ayet e, asılı durur, yani nazar ayetidir. Onun için nazar dediğimiz şey var. Sakın bunu işte e, yanlış, e, efendim bu hurafe, bu batıldır.
Felak ve Nas okuyoruz hocam. Felak ve Nas surelerini okuyoruz.
Tabii yani Felak ve Nas da tabii e, onların uygulam, e, okunma sebepleri daha ayrı ayrı da var da, yani nazar içinde okursunuz şüphesiz ki.
Ayrı, evet.
İşte burada şimdi bu şeyi biz Yelin Hanım size anlatsın nasıl kullanılacağını.
Yine hemen yanınızda yaklaşık e, bir litre kadar suyun içerisine üç tatlı kaşığı kadar üzerlik tohumu ekledim. Bayağı da yoğun bir şekilde kokuyor.
Evet, <laughs> bayağı.
<chuckles> O yüzden kapattınız sanırım. E, bunu buhar banyosu şeklinde uyguluyoruz. Yani bu şekilde demledikten sonra, kaynamaya başladıktan sonra, e, bir havlu yardımıyla buharını çekebiliriz, e, burun deliklerimize. Onunla birlikte de yine çok fazla nefes, e, tıkanıklığı varsa, e, özellikle alerjiye direnç kazandırmak için pamukla suyunu, e, birazcık alıp burun deliklerini ıslatabilirler.
Yani genel, genel olarak toparladığımızda alerjik, astıma karşı nefes açıcı, siz çok daha iyi hocam anlattınız ama hiç bu özelliklerini mesela sadece o şekilde bilinen bir e, bitkiyken aslında birçok şeye de iyi geldiğini öğrenmiş olduk.
Evet. Hı.